Obezite genetik mi? Evet, bazı genler var kilo alımına, vücut yağ dağılımına etki eden. Ancak bu genlere sahip olmamız obez olacağımız anlamına gelmiyor. Bu genlerin açılmasına neden olacak yaşam tarzı faktörlerine sahip olmak gerekiyor. Yapılan araştırmalar yakın arkadaşların bu konuda çok önemli role sahip olduğunu gösteriyor. Eğer arkadaşınız obez ise sizin de obez olma olasılığınız %171. Hatta sizden kilometrelerce uzakta olsa bile bu oran %171. Ailede obez birisi varsa obez olma olasılığınız %57. Bu noktada aslında olumlu tarafından bakmak ve bunu olumluya çevirmek gerekiyor. Yakın arkadaşlar birlikte karar vermeli kiloyla ve obeziteyle savaş konusunda. Birlikte egzersiz yapmalı, birlikte beslenmeyi, yaşam tarzını değiştirmeli. O zaman çok daha olumlu sonuçlar daha kısa sürede ve uzun vadede alınacaktır. Her zaman söylediğimiz şey, genler silahı doldurur ama çevre ve yaşam tarzı tetiğe basar.